Yandan. Allah.
Abi abi.
Ne oldu?
Babamı kaçırdılar babamı.
Ne?
Nasıl olur lan?
Kaçırılmış ne demek be? Sizle birlikte değil mi diyoruz?
Ya bizi komiser baba karakola kadar götürdü. O sırada babamı soyguncular kaçırmış.
Hiçbir şey anlamadım ben bunun dediğinden ya.
Ya anamlar nerede lan?
Karakoldalar.
Hadi hadi yürüyün karakola hadi hadi.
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 Anca gidersin be.
Komiserim, komiserim babamı kaçırmışlar.
Ay doğru mu
Komiserim, komiserim, komiserim.
Baban gitti.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Soyguncular kaçırmış derhal iş.
Öyle öyle gitti dağ gibi Yunus'um. Gitti.
Yahu sakin olalım arkadaşlar. Ya bir dakika. Sakin olalım arkadaşlar. Bizimkisi sadece bir tahmin.
Tahminen şimdi öldürmüşlerdir. Değil mi komiserim? Yakında helvasını kavuracağız. Aa gitti gitti.
Aa, ne diyorsun Pembe abla sen ya?
Susun! Susun! Ulan Pembe! Yani ortalıkta hiçbir şey yokken etrafı velveleye verme ya. Bir sus be kadın.
Ya ne yapacağız şimdi komiserim ya?
Yunus babayı bulamayacak mıyız?
Arkadaşlar, siz şimdi evlerinize gidin. Biz emniyet güçleri olarak bu işin üstündeyiz zaten. En ufak bir haber çıktığında biz sizi arayacağız.
Sağ olun komiserim.
Haydi çıkalım. Komiserimizin çalışmasına mani olmayalım.
Hadi bakalım.
Hadi buyurun buyurun. Hadi, hadi Rıza.
Hadi dışarı.
Tamam kızım, tamam. Hiç merak etmeyin. Elimizde koymuş gibi bulacağız inşallah.
Komiserim gitti gider nur içinde yatsın.
Yani bir sus be.
Tamam ya, yeter yahu.
Gitti.
Konuş yoksa öteki dünyaya yollarım seni. Kimsin lan sen? Aramıza nasıl karıştın?
Ben gerçek Noel babayım evladım. Size çok güzel hediyeler getirdim. Almaz mısınız?
Ya Suat abi bence öldürelim. Hemen teşhis eder bu bizi. Herif hem yüzümüzü gördü hem isimlerimizi biliyor.
İsimlerinizi biliyorum. Vallahi bilmiyorum isimlerinizi Ömerciğim. Rauf'cum sen söyle. Nedim'cim gözünü seveyim bir şey söyle bunlara. Suat'cığım vallahi bilmiyorum ya.
Sus sus. Hepimizin adını saydın ya zaten. Adresimizi de say bari.
Aşk olsun Suat. Ben ne bileyim senin Mecidiyeköy'de oturduğunu. Sonra Ömer'in Halkalı'da oturduğunu nereden bileceğim? Müneccim miyim ben? Sonra Nedim'in...
Sus yeter. Her bir altımızı biliyor bu ya. Kesin öldüreceğiz bunu.
Takdir etmediğiniz bir şey var. Kim o be?
Kim o?
Bana bak. Kaçıyor. Yakarım lan bu paraların hepsini. Delirtmeyin beni.
Dur aslanım. Sakın yapayım deme, sakin ol, indirin silahları.
Susun lan. Psikopata bağlamayın beni. Alayınızı yakarım ha.
Yapma abi, sana da pay veririz. Yakma parayı.
Atarım. Hepsini atarım içeri. Yakarım.
Alemde bana boşuna mı deli Neron dediler. Her bir şey yakarım. Kim o oradaki?
Ha, kim o? Ha.
Hadi bana eyvallah.
Koşun, kaçtı, yakalayın.
Kaçıyor. Gel buraya.
Çek abi.
Açılmıyor lan.
Abi.
Nereye gitti lan bu adam?
İşe kaçıyor abi. Gel lan buraya.
Tutun, kaçıyor. Tutun, kaçıyor.
Gel lan buraya.
Ya nasıl bulacağız şimdi bu babamı ya? Oo.
İnşallah başına bir şey gelmez.
Ah be, böyle kötü mü girecektik 2005'e be?
Niye kötü girmişiz be 2005'e?
Yunus baba, Yunus baba geldi.
Canım benim.
Baba be.
Lan böyle romantik sahnede hiç gülmedim ha.
Neredesin be Yunus? Meraktan öldük. İnsan bir aramaz mı?
Ne diyorsun sen be? Terbiyesiz. Ne diyorsun sen? Ha? Seni döverim seni.
Baba bu paralar nereden çıktı be?
Yılbaşı piyangosu yoksa sana mı vurdu Yunus baba?
Onun gibi bir şey. Bir torba param var. Durun şu Muharrem'i döveyim. Döveyimden sonra.
Çekil ulan Yunus'um. Ex aşkım sen onu dövme. Gel beni döv. Döv canım. Döv, döv, döv.
Pembe karısı. Parayı görünce sapıttın gene değil mi?
Döv, döv. Oh ne güzel vurur. Daha kalın. Daha kalın bir desteğiyle vur. Oh canım be. Oh ne güzel vurur.
Daha kalın bir de.
Ya dur be.
Çekilin be. Be. Vurur. Vur canım.
Paralara bak yutkun. Yutkun yutkun. Zıpla. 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 Allah seni kahretmesin Emi. Para için yapmayacağı şey yok ya.
Ya nereden çıktı bu paralar abi?
Hakikaten ya.
Yürü. Yolda anlatırım.
Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım hadi.
Gel.
Of be.
Hadi hadi.
Yunus'cum şu torbayı ben taşıyayım mı? Maksat sen yorulma.
Pembe 30 Saniyede eve kadar koş, temizinden bir deste para vereceğim sana, var mı?
canım. Ayıp ettim be. İşin ucunda para olunca Süreyya Ayhan'dan bile hızlı koşarım. Açın ulan! Turbanın pembesi geliyor.
Ya işte böyle paranın hikayesi. Ben ne bileyim soyguncu olduklarını, siz sandım onları.
Vay be. Kazara zengin oldun yani Yunus baba.
Aynen.
Yunus'cum. Çek.
Ay Allah seni inandırsın tut. 29 saniyede koştum, öldüm. Oh, ödülümü alayım canım artık. Ver canım.
Dur ya.
Mutlu yıllar.
Aa, soyguncular.
Soyguncular mahvoldu.
Bizden kaçabileceğini mi sandın Noel Baba? Kurşuna dizeyim mi şimdi seni ha? Ver şu paraları.
Verme lan, verme. Verme.
Para onların pembe, mecburen vereceğiz. Buyurun. Ferhat!
Hadi baba.
Kımıldamayın lan! Atın lan silahlarınızı!
Komiserim!
Komiserim siz nereden çıktınız be?
Duydum ki enselenecek birileri varmış. İki tanesini kapının önünde enseledim. İkisi de burada.
Ya.
Salih, fırla git şunların silahlarını al.
Baş üstüne komiserim.
Komiserim tam zamanında buraya geldi.
Şimdi babalara geldik.
Ofsayta düştünüz aslanım, mahvoldunuz. Direkt ceza sahasına gidin şimdi.
Götür şunları Salih.
Baş üstüne komiserim.
Salih.
Yürü. Yürü yere. Yürü.
Çık.
Yürü.
Çık. Hadi. Hadi.
Ay çok yaşa be komiser be. Allah gönderdi seni komiser baba.
Ben şunlarla ilgileneyim. Yarın hepiniz karakola gelip ifade vereceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Şşt, komiserim. Nereye gidersin? Ne güzel bak, torbaları atmaca oynardık. At torbaları pembede.
Hadi be.
Gitti paralar pembe. Zenginlik bitti. Fukaranın zenginliği bu kadar olur işte.
Merak etmeyin, paranız bulundu. Efendim? 2 milyar mı? Peki veririm efendim. Rica ederim. Evraklarını bitirdin mi Noel babaların Salih?
Bitirdim komiserim.
Ne o? Üzgün müsün sen biraz?
Ne garip mesleğimiz var komiserim. Yılbaşı gecesi herkes eğlenirken biz nöbetteyiz. Üstelik silahların gölgesinde geçti yılbaşı.
Bizim mesleğimiz maalesef böyle bir meslek oğlum. Yılbaşılar, bayramlar, düğünler, doğum günleri, eğlenceler. Unutacaksın hepsini.
Haklısınız galiba komiserim. Aa.
Bizim mahalle aşağıki mahalle, bizim mahalle yukarıki mahalle, bizim mahalle.
Durun ya, durun. Durun.
Ne oluyor?
Komiserim sizi eğlendirmeye geldik.
Bizi gözü gibi koruyup gözeten komiserimizin de yılbaşında eğlenmeye hakkı yok mudur?
Olmaz mı lan? Allah seni kahretmesin, olmaz mı? Babamız o bizim be.
Ulan siz yok musunuz siz? Siz yok musunuz? Ağlatacaksınız lan beni. Arkadaşlar, soyulan dükkanın sahibi sizi ödüllendirdi. Bunlar sizin.
Bizim mahalle aşağı mahalle.
Komiserim siz de gelin.
Mahalle, aşağı mahalle.